Mıydı?
He he.
Gel şuraya.
Gelin oğlum, beni tek bırakmayın. Kapat kamerayı.
Arkadaşım gelir misin yanıma?
Kapat şu kamerayı.
La gitsene kardeş.
La kapat.
Hangisinden istiyorsun? Efendim Erhan ne istiyor? Oğlum çek git ya arkamdan ya. Allah Allah. Abimi çek, abimi ustayı çek, beni çekme. Usta şuna bir el sallayalım. <laughs> Aman yarabbim. Oğlum çek git. Allah canını alsın. Abi. Hangisi de?
Kavunlu, muzlu, çilekli.
Abi şuna kavunlu, muzlu, çilekli ver hepsini. Kavun, muz, çilek, ondan sonra elma, armut, ne varsa ver.
Gene coştun la Yusuf kamerayı.
Abi yapacak bir şey yok, işimiz bu. Erhan.
Seni beyaz şova çıkartacağım.
Aman yarabbim. Abi torpilli olsun, bunlar biz her gün burada yok biliyor musun? Canımsın. Kaçar alıp?
Ya paranın elinde tutulmaz.
<laughs> Kaçar alıp?
Kaç lira kalıyor? Kaç lira kalıyorsan la ben ne bileyim.
Abi ikişer milyonluk ver arkadaşlara. İki milyonluk mu bu?
Sen daha vereceğim o zaman bekle.
Abi sen az veriyorsun, bizim abi çok veriyor.
Ben iki demedik ki, ben öyle koydum.
<laughs> Al iki liralık. Ağzını. Sen?
İrfan'ınkinin aynısından.
İrfan ikinin aynısından. Aynen karışık.
Ben uzaklaşayım.
Aman yarabbim yavaş. Abi bize iki tane de ondan biliyor musun? İki tane. Abi bir tanesi sade olacak. Abi motora bağladık bu sefer. Abi ha canım canım canım.
Buradaki kuyruk hakkında.
Abi. Abi tek geçerim Şahin Pastanesi, Şahin Dondurması. Sıkıntı yok. Bak torpilli torpilli. Adem sen ne diyorsun? Yemiyor mu? Abi iki tane beyaz sade. Abi sen de işimiz var, gücümüz var. Biz muhabiriz. İşimiz var, gücümüz var ya Allah Allah.